Evet, emeklilerin ne kadar oranda enflasyon farkı alacağıyla ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağım. İlk 6 aylık dönem için 2025 yılında %16.67'lik bir enflasyon oluşmuştu. Bu enflasyon farkı da emeklilerin aylıklarına yansıdı. 2025 yılının ikinci 6 aylık döneminin farkı ise 2026 Ocak ayında emeklilerin aylıklarına yansıtılacak. Şimdi biz 2 aylık enflasyonu biliyoruz. Temmuz ayında %2.06, Ağustos ayında da bugün 2.04 olarak açıklandı. Merkez Bankası en son 14 Ağustos'ta Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Bey şöyle bir şey söylemişti. %24 enflasyon hedefimiz var. Daha sonrasında bu %24'ü de değiştirmemişti. Yıl sonunda %26 enflasyon oluşacak diye. Bugün açıklanan enflasyon aslında son 45 ayın en düşük enflasyonu şeklinde siz de haberde verdiniz zaten. Böyle gözükse de aslında beklentinin üstünde bir enflasyon çıktı. Çünkü bu enflasyonla beraber %24'lük hedefe ulaşmak artık imkansız oldu diyebilirim. Bundan sonra 2025 yılının Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayında oranın %1, %1, %1 ve %1 artık enflasyon çıksa dahi ortalama %26.43 gibi bir enflasyon olur yıl sonunda. Bizim yıl sonundaki enflasyon beklentimiz %28 ile %30 arasında bir enflasyon beklentimiz var. Bu enflasyon bu şekilde çıkarsa ne olur diye net bir oran size söyleyeyim. SSK ve Bağ-Kur emeklilerine %10 ile %12 arasında Ocak ayında enflasyon farkı çıkar. Memur ve memur emeklilerinde durum biraz daha farklı. Biliyorsunuz geçen hafta memurlara 1000 TL seyyanen artış, memur emeklilerine de artı 2026 Ocak ayında toplu sözleşme zam görüşmeleri sonrasında da %11'lik bir fark verilmişti. Daha doğrusu zam verilmişti. Bununla beraber farklı bir hesaplamayla devlet memurlarının ve devlet memurları emeklilerinin hesaplaması yapılıyor. Onlarda da %28 ile %30 yıl sonu çıkacak enflasyona göre %16 ile %18,5 arasında bir artış söz konusu olacak. Yani net şunu söyleyebiliriz. 2026 Ocak ayı geldiğinde emekli aylıklarına SSK ve Bağkur'da %10 ile %12, memur ve memur aylıklarına da %16 ile %18,5 gibi bir artış yapılacak.
En düşük emekli aylığı şu anda 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı 19.000 lirayı geçmeyecek gibi gözüküyor.
Ayrıca bu yine önümüzdeki 6 ay için olacak değil mi? Ocak ayından sonra.
Abi Ocak ayına
Kadar o parayla geçinmeye çalışacak
şöyle, biraz önceki haberiniz önemliydi. Şimdi kira artışları %39.62. Bugün ortalama kira İstanbul'da biraz önce çok net bir şekilde ifade edildi. 34 bin lira. Kira ortalaması 34 bin lira ama emekli aylıklarının ortalaması 17.100 lira. Asgari ücret 22.104 lira. Şimdi bakın 17.100 lira ortalama emekli aylıkları ortalama %12 oranında artsa 2026 Ocak ayında ortalama emekli aylıkları 19.000 lira olacak. Bugün ortalama 34 bin lira olan kiralar da 40 bin liraya çıkacak. Yani bir kişinin, bir emeklinin kirasını karşılayabilmek gibi İstanbul'da artık bir gücü kalmayacak. Sadece emekli aylığı kirasının yarısını ödemeye yetecek. Bunun dışında yeme, içme, sağlık harcamaları, giyim, kuşam, ya bunların temizlik hiçbir tanesi olmadan kiraya dahi yetmeyecek. Buraya
Buraya rakamı her aradaki makas giderek her sene daha da açılıyor herhalde ya da her zam oranı daha da açılıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
maalesef. Maalesef üzülerek söylüyorum. Mesela Ocak ayında asgari ücrete %30 oranında bir artış yapılmıştı. Asgari ücret 22.104 lira olmuştu. TÜİK'in açıkladığı 8 aylık enflasyonla asgari ücretin alım gücü değeri 17.351 liraya düşmüş. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığının alım gücü değeri 13.251 liraya düşmüş. Her ne kadar da enflasyon düşse dahi, bakın Eylül ayında şimdi okullar açıldı. Eğitim masrafları, sağlık masrafları, enerji maliyetiyle beraber diğer girdi masraflarındaki artışlar sizin cebinize giren paraya göre harcamalarınız daha hızlı bir oranda artıyor. Bu nedenle de 2026 yılında emeklilere ayrıca bir düzenleme yapılmaz. Sadece enflasyon farkı ne çıkarsa, TÜİK ne açıklarsa onu verirlerse şayet alım gücü değeri emekli aylıklarında bir miktar daha düşer diye düşünüyorum. Değil mi? Emekli aylıklarına bir artış yapılıyor ki enflasyondan etkilenmesin diye, ama yapılan artış enflasyondan etkilenmemek konusunda maalesef bir çözüm üretemiyor şu anda. Alım gücü değeri çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. Evet, emeklilerin ne kadar oranda enflasyon farkı alacağı ile ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağım.
İlk 6 aylık dönem için 2025 yılında %16.67'lik bir enflasyon oluşmuştu. Bu enflasyon farkı da emeklilerin aylıklarına yansıdı. 2025 yılının ikinci 6 aylık döneminin farkı ise 2026 Ocak ayında emeklilerin aylıklarına yansıtılacak. Şimdi biz 2 aylık enflasyonu biliyoruz. Temmuz ayında %2.06, Ağustos ayında da bugün 2.04 olarak açıklandı. Merkez Bankası en son 14 Ağustos'ta Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Bey şöyle bir şey söylemişti. %24 enflasyon hedefimiz var. Daha sonrasında bu %24'ü de değiştirmemişti. Yıl sonunda %26 enflasyon oluşacak diye. Bugün açıklanan enflasyon aslında son 45 ayın en düşük enflasyonu şeklinde siz de haberde verdiniz zaten.
Evet.
Böyle gözükse de aslında beklentinin üstünde bir enflasyon çıktı. Çünkü bu enflasyonla beraber %24'lük hedefe ulaşmak artık imkansız oldu diyebilirim. Bundan sonra 2025 yılının Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayında oranın %1, %1, %1 ve %1 artık enflasyon çıksa dahi ortalama %26.43 gibi bir enflasyon olur yıl sonunda. Bizim yıl sonundaki enflasyon beklentimiz %28 ile %30 arasında bir enflasyon beklentimiz var. Bu enflasyon bu şekilde çıkarsa ne olur diye net bir oran size söyleyeyim.
Hı hı.
SSK ve Bağ-Kur emeklilerine %10 ile %12 arasında Ocak ayında enflasyon farkı çıkar. Memur ve memur emeklilerinde durum biraz daha farklı. Biliyorsunuz geçen hafta memurlara 1000 TL seyyanen artış, memur emeklilerine de artı 2026 Ocak ayında toplu sözleşme zam görüşmeleri sonrasında da %11'lik bir fark verilmişti. Daha doğrusu zam verilmişti. Bununla beraber farklı bir hesaplamayla devlet memurlarının ve devlet memurları emeklilerinin hesaplaması yapılıyor. Onlarda da %28 ile %30 yıl sonu çıkacak enflasyona göre %16 ile %18,5 arasında bir artış söz konusu olacak. Yani net şöyle söyleyebiliriz. 2026 Ocak ayı geldiğinde emekli aylıklarına SSK ve Bağkur'da %10 ile %12, memur ve memur aylıklarına da %16 ile %18,5 gibi bir artış yapılacak. En düşük emekli aylığı şu anda 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı 19.000 lirayı geçmeyecek gibi gözüküyor.
Ayrıca bu yine önümüzdeki 6 ay için olacak değil mi? Ocak ayından sonra kadar.
Abi Ocak ayında
O parayla geçinmeye çalışacak.
Şöyle, biraz önceki haberiniz önemliydi. Şimdi kira artışları %39.62. Bugün ortalama kira İstanbul'da biraz önce çok net bir şekilde ifade edildi. 34 bin lira. Kira ortalaması 34 bin lira ama emekli aylıklarının ortalaması 17.100 lira. Asgari ücret 22.104 lira. Şimdi bakın 17.100 lira ortalama emekli aylıkları ortalama %12 oranında artsa 2026 Ocak ayında ortalama emekli aylıkları 19.000 lira olacak. Bugün ortalama 34 bin lira olan kiralar da 40 bin liraya çıkacak. Yani bir kişinin, bir emeklinin kirasını karşılayabilme gibi İstanbul'da artık bir gücü kalmayacak. Sadece emekli aylığı kirasının yarısını ödemeye yetecek. Bunun dışında yeme, içme, sağlık harcamaları, giyim, kuşam, ya bunların temizlik hiçbir tanesi olmadan kiraya dahi yetmeyecek. Buraya
Makas aradaki makas giderek her sene daha da açılıyor herhalde ya da her zam oranı daha da açılıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
maalesef. Maalesef üzülerek söylüyorum. Mesela Ocak ayında asgari ücrete %30 oranında bir artış yapılmıştı. Asgari ücret 22.104 lira olmuştu. TÜİK'in açıkladığı 8 aylık enflasyonla asgari ücretin alım gücü değeri 17.351 liraya düşmüş. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığının alım gücü değeri 13.251 liraya düşmüş. Her ne kadar da enflasyon düşse dahi, bakın Eylül ayında şimdi okullar açıldı.
Tamam.
Eğitim masrafları, sağlık masrafları, enerji maliyetiyle beraber diğer girdi masraflarındaki artışlar sizin cebinize giren paraya göre harcamalarınız daha hızlı bir oranda artıyor. Bu nedenle de 2026 yılında emeklilere ayrıca bir düzenleme yapılmaz. Sadece enflasyon farkı ne çıkarsa, TÜİK ne açıklarsa onu verirlerse şayet alım gücü değeri emekli aylıklarında bir miktar daha düşer diye düşünüyorum. Emekli aylıklarına bir artış yapılıyor ki enflasyondan etkilenmesin diye, ama yapılan artış enflasyondan etkilenmemek konusunda maalesef bir çözüm üretemiyor şu anda. Alım gücü değeri çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor.